Akciğer hacimleri hangileridir? Nasıl ifade edilirler? Dört tane akciğer hacmi vardır. Birincisi soluk hacmi, diğer adı tidal volümdür. Sakin solunumda akciğerlere alınıp çıkarılan hava hacmidir. Miktarı beş yüz mililitredir. Buradaki rakamlar erişkin erkek değerleridir. Kadınlarda yüzde yirmi daha düşüktür. İkinci hacmimiz inspirasyon yedek hacmidir. Normal inspirasyonu takiben zorlu inspirasyonla alınabilen maksimum hava hacmidir. Miktarı üç bin mililitredir. Orta derecede egzersizde soluk hacmine ilk eklenen hava da budur. Üçüncü hacmimiz ekspirasyon yedek hacmidir. Normal ekspirasyonu takiben zorlu ekspirasyonla çıkarılabilen maksimum hacimdir. Miktarı bin yüz mililitre kadardır. Son hacmimiz rezidüel hacimdir. Diğer adı tortu hacim, diğer adı artık hacimdir. Zorlu bir ekspirasyondan sonra akciğerlerde kalan dışarı çıkarılamayan havadır. Miktarı bin iki yüz mililitre kadardır. Sorularımızı çözelim. Sakin solunumda akciğerlere alınıp dışarı çıkarılan hava aşağıdakilerden hangisidir? Tidal volümdür. Normal bir inspirasyonun peşine zorlu inspirasyonla akciğerlere alınabilen maksimum hava aşağıdakilerden hangisidir? İnspirasyon yedek hacmidir. Orta yoğunlukta egzersiz yapan bir kişide soluk hacmine ek olarak ilk alınan hava aşağıdakilerden hangisidir? İnspirasyon yedek hacmidir. Zorlu ekspirasyondan sonra akciğerlerde kalan ve dışarı çıkarılamayan hava hangisidir? Rezidüel volümdür.